Sevginin temel şartı nedir?
Sevginin temel şartı akıllı olmaktır. Samimi olmak ve akıllı olmak. Ee, Allah'ın büyüklüğünü anladığında kişi e, Kur'an'ı nasıl yaşayacağını çok iyi bilir. Çok iyi anlar. Ee, Kur'an sevgiyi oluşturan bütün ana temel şartları bize öğreten bir kitap. Yani sevgiyi kurmak için biliyorsunuz yüz belki temel sistem üzerine kuruluyor. Yüz. Bina kurar gibi. Ama mümin bunu otomatik çok hızlı yapıyor. Mesela sabır, şefkat, merhamet, sadakat, saygı, hürmet, değer bilme, koruma, kollama çok fazla. Ama mümin bunları böyle hani ezberlenmiş, sıraya girmiş bir konu olarak değil de ruhunda doğal olarak biliyor. Dolayısıyla sevgide rahatça tırmanabiliyor. Bir kere yakıcı sevgi içine zaten konmuş oluyor müminin. Yani o cevher içinde olmasa onu yapamaz mümin. O yakıcı, coşkulu sevgi ruhuna konuluyor. O bilgi de onda olduğu için o sevgi yolunda çok rahat ilerleyebiliyor bilginin kolaylığıyla. Yoksa ayağa takılır, sevgiyi on adım bile götüremez. Nitekim gençler görüyorsunuz, sevdim ettim diyor. Daha haftasına tepe takla gidiyorlar. Bir anda birbirlerine kin, küfür, bağırtı, çağırtı götüremiyorlar. Sevginin gitmesi için sabır, akıl, irade, dikkat, itina ve özen gerekir. Çok şey gerekir. Ama bakın mümin bu konuda yorulmaz, kafa karışıklığına uğramaz. Doğal olarak çok seri Allah'ın dilemesiyle Kur'an'dan öğrendiklerini uygular. Dolayısıyla zevkle e, sevginin o güzel sonsuz yoluna girer ve ilerler.